Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Reeder Teknoloji'yi inceleyeceğiz. Reeder'da son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında arkadaşlar geçen sene Eylül ayında işlem görmeye başladığını, devamında da gördüğünüz gibi güzel yukarı yönlü bir trend oluşturduğunu görüyoruz. Bu yükselişte yatırımcısına çok güzel bir getiri sunmuş. Devamında yetmiş dokuz elli beş zirve olmuş. Zirve sonrası kanal kırılıyor. Tekrardan ana trende bir düşüş. Bu düşüş sonrası kalıcılık sağlamıyor. Trend çizgisine bir geri çekilme ve ardından gördüğünüz gibi düşüş hareketi sürüyor ve yetmiş dokuzdan otuz iki kırk dört seviyesine kadar geriliyor. yüzde altmışa varan bir geri çekilme. Ardından burada kuvvetli bir mum, devamında çok kuvvetli mumlar oluşmasa da şimdilik otuz iki seviyesinin üstünde kalmayı başarıyor. Cuma günü de yüzde dörde yakın bir düşüşle otuz dört sıfır sekiz seviyesinden günlük kapanışını yapmış. Genel görüntü negatif. Burada zaten net bir düşen kanal hareketi görüyorsunuz. Kısada otuz altının üstünde kalamazsa düşüş hareketi devam edebilir arkadaşlar. Burada önemli olan kısada otuz altı seviyesinin üstünde kalması. O yüzden her ne kadar burada görüntü alçalan bir kanal, yani bir düşüş trendi olsa da bu düşüş trendi Mart ayından beri devam ediyor. Önceliğimiz düşüş trendinin kırılması olacaktır. Ancak artık göstergeler, özellikle kısa vadeli göstergeleri dip seviyelerine yaklaşmış durumda. Ee, yakın vadede bir tepki hareketi oluşması mümkün. O yüzden bu tepkiyi oynamak isteyenler, risk almak isteyen arkadaşlar otuz dört sıfır sekiz otuz dört bölgesinden ya da daha önceki destek bölgesi gelmesi durumundaki otuz iki kırk dört otuz iki elli seviyesinden alsatçı arkadaşlar, trade eden arkadaşlar isterlerse risk alabilir. Ancak burada trade eden arkadaşlar, yani kısa vadeli işlem yapan arkadaşlar otuz bir seviyesini stop loss seviyesi olarak kullanırsa iyi olur. Çünkü düşüş bitmedi. Burada düşüşün bitmesi için kesinlikle otuz altı seviyesinin üstüne kapanışa ihtiyacımız var. otuz altı seviyesinin üstünde kalırsa kırk dört ve elli kısa vadede hedef olacaktır. Kısa vadede güzel bir kar marjı bırakabilir ancak risk var. Çünkü otuz iki kırk dört kırılırsa düşüşler yirmi sekiz yirmi dokuz bölgesine doğru devam edecek arkadaşlar. O yüzden burada çok beklemek istemeyen arkadaşlar isterlerse otuz bir seviyesini stop loss seviyesi olarak kullanabilirler. Yok ben kademe alır tutarım derseniz de yine söylediğim seviyelerden alabilirsiniz. Desteğin kırılması durumunda da bekleyip yirmi sekiz yirmi yedi seviyelerinden de bir kademe alırsanız güzel bir ortalama yapmış olursunuz arkadaşlar. Tekrar yükselişlerde yine otuz altı burada takip edecek. otuz altının üstü kesinlikle pozitif. Bu düşen kanalın kırılması birlikte tepki hareketi gerçekleşecektir. Düşüşün düzeltmesi olacak. Bu da bizi kısada kırk dört elli seviyesine götürür. Şöyle göstereyim hatta arkadaşlar, hisse buradan beklentimize paralel bir dönüş gerçekleştirirse yüzde otuzun üstünde bir getiri elde etmiş olursunuz. Ancak bu iki direnci yakından takip edin. Yani kısada alanlar bu dirençlerden satış yapabilirler. Bu bölgelerden veya düşüş olmasında alt bölgelerden toplamanız durumda kesinlikle elli direncini takip etmeniz gerekiyor. Kısada kırk dört elli hedeftir.
otuz altının üstünde kaldığı sürece, yani bu düşüş trendini kırdığı sürece, ancak orta vadede eğer elli seviyesini geçemezse arkadaşlar satışlar sonrası gerileyecektir. Bu satışlarla birlikte fiyatta geri çekim olur. Tekrar momentumunu koruyabilir, yani trendini devam ettirebilirse orta vadede altmış üç, devamında da yani uzun vadede yetmiş dokuz elli beş seviyesi hedeftir. Bakın hisse fiyatı buradan en son zirvesine gitmeyi başarırsa gördüğünüz gibi yüzde yüz otuzun üstünde bir getiri elde etmiş olursunuz. Yani buradan aldınız, uzun vadecisiniz, baktınız yüzde yüz otuz bir getiri var. Bir pozisyonunuzu kontrol edin, ana paranızı çıkın veya kademeli satışlar yapın, tamamen tercih sizin. Ancak hisse fiyatı bu zirveyi aşarsa yeni bir zirve arayışında olacaktır. Buradan oluşan satışlarla da düşüş olması mümkün. O yüzden uzun vadeci arkadaşlar bu getiri size yeterli ise pozisyonunuzu kapatırsınız. Yeterli değilse arkadaşlar yukarı yönlü hareketleri takip ederek de satış yapabilirsiniz. Uzun vadede yüz yirmi seviyesine hedef fiyat olarak yüz on altı yüz yirmi bölgesi hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Özet geçmeye gerek yok. Burada görüntü net bir şekilde düşüşün kırılması sonucu yukarı yönlü ilk etapta tepki, tepki sonrasında trend takip edilecek. Alt bantlardaki destek noktalara da dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Reeder bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.